Merhaba arkadaşlar, Serap'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tatlı olarak portakal tadı ve aromasıyla dop dolu lezzetli irmik helvası yapacağım. Malzemelerini sayıyorum. iki su bardağı portakal suyu, bir buçuk su bardağı şeker, bir buçuk su bardağı irmik, bir tutam tarçın, üç portakalın kabuğunun rendesi, yarım çay kaşığı zerdeçal, üzeri içinde ceviz veya antep fıstığı ekleyebilirsiniz. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Evet, şimdi portakal suyumuzu döküyoruz. Birinci bardağımızı döktük. İkinci bardağımızı da döküyoruz. Üzerine bir tutam kadar tarçınımızı, bir tutam olacak şeklinde tarçın var. Onu da ekliyoruz. Şimdi üzerine şekerimizi ekliyoruz. Şekerimizi de ekledik. Şimdi eriyene kadar karıştırıyoruz. Çok değişik, pratik, çok da lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Allah oruçlarınızı kabul etsin. Şu şekilde şekeri eriyene kadar karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi şekeri eridi. Şimdi ardından irmiğimizi içine koyuyoruz. Ve zerdeçalı da koyuyoruz. İyice karıştırıyoruz. Altı kısık ateşte koyulaşana kadar pişiriyoruz. Çok değişik, çok lezzetli, pratik bir tatlı oluyor. Herkese tavsiye ederim. Bir de böyle deneyin. Gördüğünüz gibi koyulaştı. Muhallebi gibi oldu. Çok güzel. Şimdi kapatacağım. Ve portakal kabuğunu koyacağım içine. Evet, kabuklarını ocağın altına kapattım. Ve portakal kabuğunu rendesine koydum.
Evet, ocağımızın altını kapattık. Hemen portakal kabuğu rendesini de koyduk. Hızlıca karıştırıp kalıbımıza döküyoruz. İster kek kalıbına koyabilirsiniz. İsterseniz bir borcama altını ıslatıp o şekilde koyabilirsiniz. Ben kek kalıbım var. Streç koydum içine. Onun içine dökeceğim. Bu şekilde böyle bir kalıbım var. İçine streç koydum. Şimdi tatlımızı dökeceğiz içine. Evet, tatlımızı döküyoruz. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi dolaba kaldıracağım. En az bir iki saat dolapta bekleteceğim. Ondan sonra kesip dondurma veyahut da